Yalnız değilsin. Bu video senin için. Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma ve YouTube videoma hoş geldiniz. Ben Neva. Bugün sizlere üniversite anımı anlatacağım. Ben biliyorsunuz Özbekistanlıyım ve Özbek olduğum için de gurur duyuyorum. Ben Türkiye'ye geldiğimde liseyi burada okumuştum biliyorsunuz. Benim babam zaten Nevşehirli. Erenköy Kız Anadolu Lisesi'nden mezunum. Ondan sonra işte 2-3 sene ben üniversiteyi kazanamadım. Evet. Ben çok istiyordum üniversite okumak ama bazı hayatımda sınavlar oldu. Yani şöyle oldu. Ben liseyi bitirdikten sonra hemen üniversiteyi kazanamadım. Zaten İstanbul Üniversitesi'ne şey yapıyordum. İstanbul sanırım oydu. Yani 5 sene önce tabii ki de. Liseyi bitirdikten sonra işte üniversite okumak istedim ve sınava girdim. Ama sınavı geçemedim. Sınavı geçemedikten sonra işte ben çok üzülmüştüm, ağlamıştım. Hatta annemle birlikte gitmiştim. Tabii annem de beni şey yapmıştı işte üzülme falan, olur, olursa olur, olmazsa olmaz, hayırlısı diye. Ama ben çok istemiştim üniversite. Aslında Marmara Üniversitesi'ni çok çok istiyordum. Çünkü ilk geldiğimde annem bana demişti ki ilk yüksek üniversitelerden biri. Yani birinci üniversitelerden biri. O yüzden çok çok değerli üniversite diye. Ondan sonra işte ben şey yaptım. Marmara Üniversitesi'ni çok istiyordum. Ama İstanbul Üniversitesi'ne sınava girdim ama sınavı geçemedim. O gün çok üzülmüştüm ama sınava hazırlanmadım yani öyle söyleyeyim. Çünkü hani nasıl olsa girerim ama nasıl olsa kazanırım diye düşündüm. Tabii ki de yanlış düşünmüştüm. Ama o zaman bilmiyordum tabii ki ve sınavlar hemen başladı. Sınavı kazanamadıktan sonra artık ben üniversiteyi kazanamayacağım, artık ben üniversiteye giremeyeceğim diye bayağı çöktüm yani üzüldüm, bayağı ağladım, üzüldüm. Orada herkesin yanında böyle hı diye ağlayarak geçmiştim. Ondan sonra işte eve gittim falan dinlendim. Öyle geçti. Yıllar geçti. Tabii bu sınavdan sonra hemen sınava girmedim. Ve üzüldüm, boşa üzülmüşüm. Çünkü 2022 miydi sanırım, 2022 üniversiteyi kazanamadım. Sınava girdim, kazanamadım. Ondan sonra ben sınava girmedim ve 2024 yılında Topkapı Üniversitesi'ni kazandım. Çok şükür. Çok mutluyum. Şu anda okuyorum. İkinci sınıfa geçtim. Yani demem o ki arkadaşlar, olmuyorsa bir işte iyilik var, mucize var. Siz acele etseniz de ama Allah size başka taraftan farklı mucize kapılarını açar. O yüzden siz boşuna üzülmeyin. Benim gibi üzülmenize gerek yok. Çünkü Eğer bu sene liseyi kazanamadıysanız ya da üniversiteye girdiyseniz de sınavı kazanamadıysanız, geçemediyseniz üzülmeyin. Çünkü Allah size öyle bir günler yaşatacak ki, öyle bir kapılar açacak ki kendiniz şaşıracaksınız. Çünkü ben aklımda yoktu üniversite okuyacağım gerçekten. Ama sürekli diyordum keşke üniversite okusam. Aa, keşke üniversite okusam, şöyle öğrenci olsam falan, kantinde yemekler yesem diye. Çünkü lisede lisede aklımda kalmıştı. Ben yemek yemiyordum, evden götürüyordum. Yumurta videomu da paylaşmıştım ya, işte öyle yumurta, kahvaltılık yemekler götürüyordum evde. Evden yapılan yemekleri götürüyordum. Annem yapıyordu ve okulda yiyordum. Ama kantinden yemediğim için de çok pişman olmuştum açıkçası. Keşke yeseydim lisede. Ben zaten üniversiteyi kazanamayacakmışım falan diye böyle bayağı üzülmüştüm falan. Ondan sonra işte 2024 yılında Topkapı Üniversitesi'ne kazandım ve çok mutluyum gerçekten. İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde okuyorum. Hocalarım gerçekten çok iyi. Benim arkadaşlarım da çok iyi. Herkes çok iyi ya benim gözümde. Yani hiç kimseyle anlaşamadığım biri yok. Anlaştım. Herkesle anlaştım. Ayrıca hocalarımı çok seviyorum. Hocalarımın hepsi çok değerli. O yüzden hani böyle bir anım var arkadaşlar. Tabii ben olmaz diyordum ama olmazları olduran Rabbim var. Öyle bir oluyor ki yani hayatınızda hiç beklemediğiniz anda öyle bir kapılar açılıyor ki mucizeler açılıyor, mucizelere açılıyorsunuz, güzellikler sizi buluyor ve bir anda oluyor yani, oluyor. Evet. O yüzden hiç üzülmeyin, fazla düşünmeyin, kafanıza takmayın olmuyor diye. Tabii ki olmuyorsa bunda da bir hayır var, iyilik var. Böyle düşünün. O yüzden hani niye olmuyor diye üstüne gitmeyin. Fazla üstüne giderseniz de olmuyor. Yani fazla üstüne giderseniz de olmuyor. Bir konuya fazla takılırsanız da, sürekli kafanızda kurarsanız da o olmuyor. Olmuyorsa bir hayır var. Olsa da güzellik var tabii ki de. Ve inşallah tüm dilekleriniz gerçek olsun. Böyle bir hayatımda böyle bir anım olmuştu. Tabii ki de ben Özbekistan'dan geldiğimde böyle yüksek okulda, lisede İstanbul Erenköy Kız Anadolu Lisesi'nde okuyacağım hiç tahmin etmezdim, etmiyordum. Çünkü öyle bir şeyle gelmedim yani. Evet okuyacağım, lise okuyacağım, üniversite okuyacağım belki ama öyle bir yüksek okullarda okumayacağım. Yani öyle bir aklıma gelmedi yani. Ondan sonra işte ben o liseyi okudum ve çok mutluyum gerçekten. Üniversite dönemimde de çok mutluydum gerçekten ve şu anda tatildeyim.
Demem o ki arkadaşlar, şu anda çok çok duygusal şeyim, yani ağlamamak için zor tutuyorum. Olmuyor diye üzülmeyin arkadaşlar. Olmuyor diye üzülmeyin. Asla üzülmeyin. Çünkü Rabbim öyle bir şey sizi, içinizi biliyor. Siz evet bilmezsiniz hangi işte hayır var, hangi işte şer var ya da kötülük var ama Allah biliyor. Evet. Allah büyük. Allah'tan başka ilah yok. Allah tektir, yücedir. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Öyle bir mucize kapılar açıldı ki ve İstanbul Topkapı Üniversitesi'ni nasıl kazandığımı anlamadım. Nasıl girdiğimi, nasıl okuduğumu anlamadım. Öyle bir hızlı geçti ki dönem, öyle bir hızlı geçti ki. Asla olmaz diye demeyin. Asla olmaz demeyin, yapamam demeyin. Elinizden geleni yapın ama böyle akışa bırakın, akışa teslim olun. Allah'a teslim olun. <sighs> Şu anda gerçekten çok mutluyum. Çok. Çok anlatamam. Çok, çok mutluyum. Çok. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. <sighs> Çok şükür. Çok şükür. Gerçekten yani çok mutluyum. İnşallah herkes mutlu olsun. Herkesin dilekleri kabul olsun ve Allah'ım öyle bir kapılar açsın ki size. Öyle bir mutlu olun ki hangi videoda şu videoyu izlemiştim diye bu videoyu arayın inşallah. Çünkü gerçekten bu video benim için çok değerli. Aslında bir anda aklıma geldi ve bu anımı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım size bir faydası olur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.